Gel. Gel bakalım, bir hayal var. Yusuf değil. Mustafa Balçın, Mustafa Balçın. Mustafa al abicim bir tane mikrofon al, gri mikrofonu. Evet. Neydi? Mustafa nereden geliyorsun?
Gebze'den geliyorum. Gebze, Gebze Teknik Üniversitesi'nde okuyorum.
Açalım sesi ha. Gebze Teknik Üniversitesi.
Ee, yirmi dört yaşındayım.
Kaç yaşındasın? yirmi dört yaşındasın.
İşletme son sınıftayım.
İşletme son sınıftasın. Harika.
Evet, aynen.
Hayalin neydi? Biliyorsunuz kanal D nokta com nokta t r'ye hafta içinde hayallerinizi yazıyorsunuz. Konuklarımıza sorularınızı oradan yazıyorsunuz. Biz de onları buradan soruyoruz. Hayalleri oradan değerlendiriyoruz.
Hayalim şuydu, helyum gazıyla şarkı söylemek.
Evet.
O bir an aklıma geldi. O spontane gelişti yani o an.
Spontane.
Aynen öyle. <laughs>
Şarkıyı da o zaman spontane tane söyleyeceksiniz.
Tane tane söyleyeceğim öyle dikkat gayet.
Benim esprim değildi. Ulu'dan duydum oradan, sağ olsun. Yani, evet. Hangi şarkıyı? Hangi şarkıyı?
Gökhan Tepe'den ve Veda Makamı.
Gö- Gökhan Tepe ne diyorsun ya? Gökhan Tepe'den Veda Makamı. Helyum'la söyleyeceksin.
Aa, maalesef.
Peki.
<laughs>
Alalım bakalım. Ne zamandır biz de bunu kullanmıyorduk. Helyuma ağızlık taktığınız çok iyi oluyor sevgili Beyaz Show çalışanları. Sonra da yere bırakmışsınız.
Aynen.
<laughs> Allah Allah. Helyumla, evet. Gel böyle Mustafa. Kalınıyla mı söyleyeceksin, incesiyle mi söyleyeceksin abicim?
Kalın söyleyeyim ya.
Ha? Kalınıyla mı?
Kalın söyleyeyim ya.
Kalın söyle. Ver bakayım hangisi kalın? Arkadan.
Evet, bu kalın.
Belli oluyor.
Kalın, en azından bana kalın geldi yani. Hani siz, sizin oraya nasıl geliyor bilmiyorum ama güzel.
Güzel, güzel. <clears throat> Güzel. Güzel. Evet. Kalınıyla buyurun. Ben çektim ama bundan tiksinmezsin değil mi? <laughs>
Söyleyeyim mi?
Bir dakika, bir dakika.
Olmadı sanki. <laughs>
Bir dakika. Mustafa, veda makamını bunu çektikten sonra mikrofona söyleyeceksin.
<laughs> Efendim.
Buna söylemeyeceksin.
Tamam da şimdi çekemedim.
Helyuma böyle yapıyor.
Tam çekemedim galiba.
Tamam, çekelim. İyice ağza alıyoruz bunu. Evet. Çek abicim, öyle öpüşüyormuş gibi değil. İyice, iyice alıyorsun ağzının içine, çekiyorsun. Çek, çek. Çek, evet.
Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı. Şarkıların canı cennete gitti.
Hadi geçmiş olsun. Gel dur. Dur bir de biz de biz de bunu beş senedir çıkartmıyorduk. Bugüne kısmet oldu. Bir de ince ver bakayım. Bir de inceyle söyle kısa.
Evet, bu ince, evet. Al abi inceyi. Evet.
Şimdi siyah beyaz filmler gibi güzelim sevda.
İyice, iyice çek. Sok lan şunu ağzına. Allah'ım ya.
Şimdi siyah beyaz filmler gibi. Abi ben bunu da söylemiyorum, karizma iyice yerlerde ya.
Zaten, zaten inceyi söylerken vücut da değişti.
Lütfen.
Şimdi siyah beyaz filmler. Gel otur. Hadi geçmiş olsun. Ellere sağlık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.